Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. GA Gaming'in başka bir videosuna bugün sizlerle tier list videosu yapıyoruz. Evet, tier list videosu yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bir dakika. Ha. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar şöyle bir bilgi vereyim. Ben bu tier listi tamamıyla, yine söylüyorum, tamamıyla kendi öz görüşüme bağlıdır. Hani atıyorum buradan bir oyunu ben iyiye, bir de efsaneye koyarım. Diğerini kötüye koyarım. Bu sizi şey yapmasın. Ben oyunları kendi zamanında oynadığım deneyimlere göre puanlayacağım. Yani işte sen niye şunu efsane koymadın, bu daha efsane diye bana yorum yazmayın o şekilde. Çünkü ben söylüyorum. Buradaki tüm liste, yani listeye koyduğum tüm oyunların seviyesini ben kendi öz düşüncemle, kendi düşüncemle koyduğum yerdir. Lütfen beni linç etmeyin o konuda, yine söylüyorum. Kendi öz düşüncemdir benim. Siz atıyorum kafa topunu efsane bulursunuz. Ben bulmam. Örnek veriyorum tabii ki de bunu. Bu dediğim gibi herkesin kendi özgür iradesiyle düşünebileceği bir şeydir. Dediğim gibi linç etmeyin beni. Burada yapılan tüm oyunların listelemesi tamamıyla öz düşüncemdir. Kendiniz nasıl istiyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Zaten bu uygulamanın linkini alta koyarım muhtemelen. Her neyse önce listeleyip önce konuşup sonra listeleyeceğim. Örnek öncelikle Postal. Postal oyununu ben zamanında oynadım. Zaman dediğim de bundan 6 yıl önce falan herhalde. Oynadım ama ben beğenmedim. Hani grafik açıdan iyi mi bilmiyorum da hani İngilizce'de o zaman hiç yoktu. Hatta bayağı yoktu. Ben bunu o yüzden kötüye koyarım. Çünkü oyunun kalitesi kötü. Hem zaten amacımı da zaten bilmiyordum orada. Çıkıp şeydi milleti öldürdüm mesela sadece. Onun dışında pek bir şey yok. O yüzden kötüye koyuyorum. Sıradaki oyunumuz Kafa Topu. O da tabii kötü. Niye kötü? Arkadaşlar bu arada buradaki listeleme şu anki düşünceme göre. Şu anki olaya göre. Niye kötü? Kafa topunda çünkü şey yok. Adalet artık kalmamış. Berbat bir sisteme dönmüş. O yüzden kötü. GTA Vice City. Benim efsane oyunum. Niye efsane oyunum? Benim için efsane tabii yine. Yine söylüyorum. Buradaki tüm listeler, tüm şeyler benim kendi öz irademle yapılmış. Kendi düşüncelerimle yapılmış bir listedir. GTA niye efsane? Şu yüzden benim ilk bilgisayar aldığım zaman evime olan şey GTA'dı. GTA Vice City'ydi. 5 yaşında ben GTA Vice City oynayan bir o yüzden seviyorum. O yüzden efsane aldım. San Andreas güzel. Şimdi burada benim ağzıma sıçabilirsiniz. Linç edebilirsiniz ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben GTA San Andreas'ı sevmememin sebebi şu yüzdendir. Oyun güzel. Kötü değil. Ama efsane olmamasının sebebi şu yüzdendir. Ben oyunu hilesiz bitiremiyorum. Zor.
Hilesi bütün tek oyun Vice City. GTA San Andreas'ı o yüzden çekmiyorum bu arada. Zor olduğu için. O yüzden diye koydum. Muhtemelen bu videonun sonunda linç edileceğim ama bakalım sonumuz nereye gidecek. Minecraft efsane, onu demeye gerek yok bir şey. Yani özgürlük konusunda her şeyi size sunuyor Minecraft. Yandere Simulator çöp. Yani kötü. Niye kötü? Oyunun amacı yok. Hani var ama yapamıyorsun. Prince of Persia The Sands of Time. Güzel. Mekaniksel açıdan olsun ve benzeri şeyler açıdan olsun güzel. Benim oynadığım oyunlardan biri yine. Bitirdim mi? Yok, bitirmedim. Ama güzeldi. Bossları da zordu. Oyun da güzeldi. Oyun da zordu hatta. Hani izahsız açsam bile zor olduğu günler oldu. Ama oyunun en güzel şeyi zamanı geriye sarma. O yüzden bu oyun güzeldir. Hani oynamanızı tavsiye ederim. Grafiksel olarak eski gözükebilir ama yapacak bir şey yok. Geldik benim en sevdiğim oyuna. Prince of ne lan? Prince of Persia Warrior Within efsane koydum. Bunu sevdi. Şöyle yerine alalım hatta. Bunu sevdi. The Sands of Time üstünde binlerce değil, abartmayayım. The Sands of Time üstünde onlarca yeni özellik ekleyerek artı daha karanlık bir temaya alarak oyunu benim için kral yapmıştır. Güzel yapmıştır. Niye güzel? Aynı mantık, geri alma şeyi var. Can attırma yerleri var. Yine aynı şekilde su içerek kaydedip can attırabiliyorsunuz. Yeni kombolar eklenmişti. Ama arkadaşlar, benim en sevdiğim oyun bu. En azından uzun, bayağı uzun geldi bana. 4 saatlik bir oyuna sahip sanırım toplamda. Bir oturuşta bitirseniz ölmeden. Çok güzel bir oyundu. Boss savaşları muazzam. Grafikler çok güzel. Karakterlerin bolluğu <clears throat> çok fazla. O yüzden efsane. Bully ortaya koyuyorum Bully'yi. Niye ortada? Bully güzel oyun ama dediğim gibi yeter kadar çarpıcı değil. Yani öldüremiyorsun milleti ama gene de hani güzel oyun ama ortada daha mantıklı. Çünkü ben Bully'yi fazla hem oynadım bayağı ama fazla bağlamadı kendisini. O yüzden orta. Geldik en güzel üçlemeye. Mortal Kombat 9. Çok güzel. Efsane. Niye efsane? Mortal Kombat 9'daki karakterlerin tasarımı olsun. Hani Noob Saibot, ne bileyim Ermac, Jax, Johnny Cage ve benzeri karakterler, Liu Kang falan. Onların tasarımı çok güzel olmuştu. Oyundaki gerçekçilik, kıyafet yırtılma efekti falan vardı. Kan olayı falan vardı. Güzeldi. O yüzden efsane. 9 şey X yani 10 güzeldi. Eksilerini ne söyleyeceğim. Güzel olmasının sebebi aynı şekilde güzeldi ama kıyafet yırtılma efekti falan kaybolmuştu. Kan efekti falan yoktu. Hani kan efekti dediğim, dövüşün sonunda kan oluyor ya insanların yüzü gözü. O yoktu. O yüzden şey yapmadım ama eksilerimden de eksilerine bir şey daha var söyleyeyim. Eksilerden olayı şuydu. <clears throat> Oyunda çok fazla karakter satın alma vardı. Goro parayla veriliyordu. İşte Tanya, Tremor, Predator artı Jason parayla satılıyordu. Sonra yeni bir mod geldi. X-Dash diye. O da yeni yerine Triborg, işte Leatherface, Borgacho, Alien. Bunlar da para satılmaya başladı. O yüzden kötü değil, güzel, normal yani ortada değil, güzel olarak verdim. Oyun çünkü güzeldi yani grafik açıdan. Geldik 10'a. Şey 11'e. 11. 11'de çok güzel oynadığım en son yani birinci çıkan birinci oyunu oynamadım maalesef. Mortal Kombat 11 çok güzel. Aşırı güzel bir oyun. Ve ben bunu efsane koyarım. Çünkü bu oyunun bana göre efsane oyunu. Yani en azından bu 9-10 yani 9-10'un devamı ve bitirici oyun olduğu için güzeldi. Bu arada arkadaşlar burada bulunan tüm oyunlar oynayıp deneyim ettiğim veyahut da bitirdiğim. Yine söylüyorum. Oynayıp deneyim ettiğim oyunlardır. Artı yine söylüyorum. Hepsi tüm sıralama benim kendi kişisel görüşümdür. Lütfen beni linçlemeyin. Gelelim sıradaki oyuna. Free Fire Max. Benim için güzel bu. Niye güzel? PUBG çekmesi ama benim telefonum eski telefonum kaldırmıyor diye bunu sadece kaldırıyordu. Yani PUBG kaldırmıyor diye bunu kaldırıyordu. O yüzden şey PUBG'nin aynısı gibi. O yüzden bir şey gerek yok. PUBG efsane. PUBG Mobile efsane doğrusu. Yani PUBG'nin kendisi aynı zaten. Güzel grafikler, güzel gölgelendirmeler falan. Güzel yani oyun güzel yani biliyorsunuz Battle Royale tadında. LoL Wild Rift. Güzel. Niye güzel? Şimdi efsane konunun içerisinde diye söyleyebilirsiniz bana. Şu yüzden güzel. Aga benim için bana uygun değil. Nasıl uygun değil? Zor. Bana göre aşırı zor. Ha, bu da LoL Wild Rift. Hani Android versiyonu. Zor nasıl? Ben <clears throat> diğer oyunlarda, diğer RPG herhalde bu. Diğer RPG oyunlarında ya da FPS bilmiyorum. Neyse diğer oyunlarında yani buna benzer diğer oyunlarda olduğu da rahat olmuyorum arkadaşlar. Nasıl rahat? Hani ben atakır bir oyuncuyum. Yani atak odaklı bir oyuncuyum. Atakta da genelde iyiyimdir. Bunda atak yapmıyorsun. Defans da yapman gerekiyor. O yüzden benim için orada güzel bu. Mobile Legends efsane çünkü bu da aynı LoL gibi. Niye bunu efsane onu şey koydun? Mobile Legends daha kolaydı bana göre. Papers, Please'e gelelim. O da güzel. Niye güzel? Ondan orta da su. Niye orta? Grafik açıdan orta. Hani grafik açıdan eski grafikler var ama olay örgüsü olsun falan onlar güzel. Şu an kararsız kaldım. Yok güzel ben aslında güzel iyi. Bir de ikonikleşmiş güzel şeyler bir de arada espriler falan çok güzel şeyler var. Oyunda video kaç dakika oldu lan? 9 dakika.
Yani listem şekilde yine söylüyorum. GTA benim küçüklüğümde oynadığım oyun ve bitirdiğim oyun güzel. Minecraft özgürlük açısından çok iyi. Güzel. Efsane yani. Prince of Persia Warrior Within ilk oynadığım Prince of Persia oyunlarından biri ve o da aşırı yenilikçi şeyler olduğu için güzel geldi. MK9 yani Mortal Kombat 9 o da dediğim gibi kıyafet yatırımları vesaire olduğu için güzel geldi bana. Artı hani gerçekçi açısından da. O 11 grafik açıdan da güzeldi. Kontrol açısından da güzeldi. Hikayesi de güzeldi. PUBG Mobile zaten popüler ikonik olmuş bir oyun. O yüzden efsane koydum. Mobile Legends kolay geldiği için artı LoL olduğu için bir tane LoL Wild Rift'ten önce bu çıktı. Hani Android'e çıkanlardan önce Android'e çıkan ilk LoL oyunu buydu. Ha, aynı kişi değil ama dediğim gibi LoL Wild Rift çıkmadan önce bu çıkmıştı. LoL'ün normal LoL önceden vardı bilgisayarda ama Android ön içerisinde Mobile Legends'den çıkarılmıştı başka bir firma tarafından. O yüzden. Gelelim güzel kısmına. Güzel kısmında GT San Andreas aslında efsane koymam lazımdı ama kendi görüşüm olduğu için ve özgür bir ülkede yaşadığımız için bunu buraya koydum. Güzel koydum çünkü ben oyun oynadım ama arkadaşlar ben bu oyunu hilesiz oynayamam. Artı cihazımda hile de yapamıyorum. Android sürümünden dolayı. O yüzden zor olduğu için güzeldi. Prince of Persia Sands of Time'da Warrior bir önceki oyun olduğu için ve daha az içerik olduğu için, daha az yaratık olduğu için güzeldi. Mortal Kombat X grafik açıdan da güzel, hikayesi açıdan da güzel ama ilk oyundaki temanın daha karanlık temada olduğu için düşürdüm. Güzel aldım. Free Fire Max PUBG'nin çakması ama güzel oyundu. Benim en azından telefon kaldırıyordu içeri yoksa ortaya alacaktım. LoL Wild Rift efsane değil, güzel çünkü zor geldi bana göre dediğim gibi. Mobile Legends'da hani hem LoL hem de Mobile Legends oynayan insan artık fark anlayabilir. Papers, Please güzel çünkü oyunun hikayesi olsun, oyunun oynanış tarzı olsun güzel. Mekanikler anlamında güzel. Bully ortada çünkü GT kadar ses uyandırmadı benim açımdan, ben en azından sevmedim o kadar. GT kadar sevmedim. Oyun çocuk olduğumuz için yaptığımız görevlere göre de değişiyor zaten olay. O yüzden ben oyunu sevdim. Güzel almayacağım çünkü ortada hiç oyun yok. <laughs> Öyle. Kötü oyunlarda da Postal 2 malum oyun sıktı. Hep aynı şey yapıyoruz. Yandere Simülatör'den önce Kafa Topu 2. Niye ortaya aldım? Adalet açıdan berbat. En azından hayır. <laughs> Kötü de Postal 2 dediğim gibi mantıksız, beğenmiyorum.
Oynayamadım. Yani ben oyunda ilerlemedim. Kafa Topu 2 güzel oyun ama <laughs> maalesef o kötü de çünkü o adaletsiz sistem mahvetmişler. Yani arkadaşlar, amacınız çok saçma ve olay da saçma ve artı oynayamıyorsunuz yani ben oynayamıyorum şahsen, beğenemedim. Böyle. Her neyse, dediğim gibi linç etmeyin beni burada. Çünkü dediğim gibi bu benim tamamen kendi kişisel görüşümdür. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Dediğim gibi videonun linkini aşağı koyacağım. Siz ayarlarsınız kendinize göre. Her neyse. Aşağıdan beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumda görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Hoşçakalın.